Yaşasın İpek, gördün mü, ben de havuzda kalabiliyorum. Çok eğlenceliymiş. Ya Ada, aferin, bravo sana. İpek ve Barbie'ye yüzmeyi öğrettin. <laughs> Kızlar ama şimdi tekrardan oturun. Ee, daha alışık değiller Ada, biraz dinlensinler, tamam mı?
Tamam.
Hadi getir hemen bana.
Aa, geliyorlar.
Uzaklaşıyoruz, yardım edin. Yardım edin, imdat. Kurtar bizi Ada. Kurtar, boğuluyorum. Kızlar paniklemeyin, boğulduğunuz yok. Ada yanınızda. Yalnız girmediniz ki havuza. Gelin bakalım. Ee, <laughs> Az kalsın Barbie beni boğacaktı. Ne yaptığını zannediyorsun Barbie? Benden neden tutunuyorsun? Ben yüzmeyi daha yeni öğreniyorum. <laughs> Eyvah eyvah. Ee, kızlar tamam, sorun yapmayın. Otur bakalım İpekçiğim, ağlama.
Ellerinizi aç Barbie. Herkese selam arkadaşlar. Bugün İpek ve Barbie'ye havuzda yüzmeyi öğreteceğim. Öyle değil mi kızlar?
<laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün harika bir gün. Ada Barbie ve İpek'e yüzme öğretecek. Heyecanlı mısın Ada?
Çok heyecanlıyım.
Evet. Kızlar siz heyecanlı mısınız? Sedoş, biz çok korkuyoruz, havuza nasıl yüzeceğiz? E, cesur olacaksınız tabii ki de. Cesur olacaksınız, sonra işi Ada'ya bırakacaksınız.
Ama kafanız böyle eğdiğinizde hiç basmıyorsunuz çocuklar.
Evet, aynen öyle, duydunuz mu? Ada size bütün yüzme şekillerini öğretecek. Yaşasın, yüzmeyi öğreneceğim için çok heyecanlıyım. Hadi bakalım, önce ne yapıyoruz? Çantamızı hazırlıyoruz. Havuz çantamızı hazırlayalım.
Tamam.
Sonra da hep birlikte aşağı havuza iniyoruz. Adacığım çanta burada dolapta olacaktı.
Ve İpek sen de boğulmadan yüz, tamam mı?
Tamamdır. Bütün kurallara uyacağım. Evet, kurallara uyuyoruz. Hadi sen İpek'i bırak, hemen çantayı hazırlayalım. Çanta burada dolapta olacak Adacığım. Ve işte oradan çantamızı alalım.
Bye.
İçerisine havuz eşyalarımızı yerleştirelim. Aç bakalım sen çantanı.
Açalım.
Evet, Elsa'lı harika bir çantayla havuza iniyoruz arkadaşlar. Evet, bir havuz gözlüğü ve güneşten korunman için şapkan.
Bir havuzda kaymamaları için Barbie ve İpek'e havuz ayakkabısı.
Evet, Barbie'ye havuz ayakkabısı ve İpek'e havuz ayakkabısı.
Barbie.
Onları da çantaya yerleştirelim.
Tamam. Oo, çanta kapanmış.
Havuz ayakkabılarını da yerleştirdik.
Ve hepsi de
Evet, işte bu da Barbie'nin saç havlusu.
saç havlusu.
E kızların havuz havlusu nerede Ada? İşte orada. Evet, onu da katlayıp çantamıza koyarsak havuza gitmek için hazırız.
Bu da benim. En sevdiğim.
Tamam mı? <laughs> Hadi bakalım çantaya yerleştiriyoruz. Yaşasın. Sedoş, hiçbir şeyi unutmadık değil mi? E, evet evet, merak etmeyin. Hiçbir şey unutmadık. Bu iş bizde. Şimdi çantamızı kapatabiliriz.
Tamam. İşte hazırız anne.
İşte hazırız. Ee, Ada sen böyle mi ineceksin havuza? Sen mayonu giymemişsin. Dur bekle, kıpırdama.
Evet.
Hazır mısın? Mayonu ben giydiriyorum. Bir, iki, üç, çıp. İşte Ada da deniz kızı mayosunu giydi. Çok güzel olmuşsun Ada.
Havlu.
Aa, bornozunu giydirmedim, affedersin, kıpırdama. Bir, iki, üç, çıp. İşte harika oldum. Bakar mısınız? Bornoz da çok güzel. Hadi gidiyoruz. Ada sen çantanı al, ben kızları alıyorum. Hadi bakalım, doğruca havuza iniyoruz. Gelin bakalım.
Hey yaşasın.
Aa, Zeytin de geldi. İşte havuza indik arkadaşlar. Bakar mısınız? Harika değil mi? Her şey çok güzel. Evet, kızlara yüzme öğreteceğiz. Bakalım o da nasıl yüzme öğretecek. Ama önce aa, Zeytin şezlonga çıkıyor. Ama önce havlumuzu şezlonga serelim mi? Sonra da Barbie ile İpek'e oturtalım. Hadi bakalım. Evet, havlumuzu şezlonga serdik. Adacığım sen kızları al istersen. Yaşasın, harika bir gün. Hava bol güneşli. Ee, peki şimdi nasıl yüzme öğreneceğiz? Ee, kızlar şöyle adayı izleyeceksiniz, tamam mı? Ada ne derse onu dinleyeceksiniz. Çok mu sıcak? Neyse, üşümezsiniz artık.
Anne kızlar buraya yanıma otursun.
Evet kızlar. Önce ayaklarınızı suda çırpacaksınız, tamam mı? Hemen öyle suya girmek yok. Sedoş, düşer miyiz? Düşmezsiniz. Kurallara uyarsanız düşmezsiniz. Adayı dinleyin. Düşerseniz de ada sizi kurtarır.
Barbie İpek. İlk önce ayaklarınızı suda çırpacaksınız böyle benim gibi.
Aa, öyle mi? Evet kızlar, önce havuzda yüzmenin ilk kuralı ayakları suda çırpmayı öğrenmek. Çok güçlü çırpmalısınız ayaklarınızı, tamam mı?
Böyle havuzdan tutunarak aşağı ineceksiniz yani böyle. Hazır.
Evet, hazır ol, gözlüğünü tak. Evet arkadaşlar, Ada şimdi havuz kenarında yüzmeyi öğretecek. İşte böyle. <laughs> Aa, nereye gittin?
İşte. Kızlar böyle tutunarak ayaklarınızı geriye doğru çırpacaksınız yani böyle.
Çırp bakalım.
Bakın.
Aa, çok güçlü çırpıyorsun gerçekten. Arkadaşlar bakar mısınız?
Ve hiç durmayacaksın, sana bana öğretti.
Ve hiç durmayacaksınız diyor. Bir de dal bakalım, Barbie ile İpek de görsün. Arkadaşlar, aferin sana Ada. Çok güzel oldu. Evet, şimdi bu uygulamayı İpek ve Barbie'ye yapıyoruz. Kızlar yerinizi alın bakalım. Sedoş, böyle mi çırpıyoruz? Ee, evet Barbie. Evet evet, iyice çırpacaksın ayaklarını. Yani böyle mi? Evet, hızlı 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 çırpıyorsun.
Ben de çırpacağım.
Bence doğru bir uygulama. Evet, Ada dalarak şimdi kızların yanına geliyor.
Barbie sen doğru yazıyorsun ama İpek yanlış yazıyor.
Ee, şey, aa evet, Barbie e, tutunarak yüzüyor. İpekçim sen ne yapıyorsun burada? Sedoş böyle mi yüzülüyor? Hayır, Barbie gibi ters dönmen lazımdı. O şekilde havuzdan tutunarak yüzemezsin. Doğruca aşağıya düşer, öyle değil mi?
Evet.
Evet, bak şu şekilde yüzeceksin İpekçim, bir saniye. Heh, işte böyle. <laughs> Ay İpek ne oldu? Ne oldu, neden Ağlıyorsun? Ee, çok korktum. <laughs> Ada beni kucağına alsın ya. Ben öyle alışırım ancak. Ee, Ada kucağına almak ister misin İpek'i?
Hmm.
İstersen suda öğret. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Eh yaşasın. Aa, ben de o zaman İpek'i izleyeceğim. Bu çok eğlenceli olacak. İpek çok şanslısın. Ada seni kucağına aldı. Ağlamana gerek yok. Cesur ol lütfen.
İpeyi oturttum.
Kurallara uyman yeterli. İşte buraya oturdum. Ada karşı kıyıya kadar yüzelim. Beni götür lütfen.
Tamam.
Hadi bakalım Ada.
Dalalım mı?
Evet.
Nefesini sıkı tut.
Dalmayı mı öğreniyorsunuz arkadaşlar?
Evet.
İpek şimdi Ada ile birlikte dalmayı öğreniyor. Aa.
<laughs>
Sedoş gördün mü? Nasıl yüzdüm? E, Ada sanırım suda kaldı İpek. Birazcık nefes alsın. <coughs> Ay ne oldu? Su mu kaçtı? Yok yok, yüzmeyi öğreniyorum da saçım gözümün önüne geldi ya.
Yüzmeyi öğrendin mi artık?
<laughs> Aa, Ada şimdi İpek'e suda durmasını öğretsene, ne dersin?
Alır.
Hadi İpek, ben seni tutuyorum. Suyun yüzeyinde nasıl duruyorsun Ada, göster.
İpek de önce nefes alıp kendini sonra da bırakıyorsun böyle.
Tamam, şimdi bunu İpek'te deniyoruz. Hadi bakalım İpek, gel bakalım. Derince nefes al. <gasps> Şimdi suda kendini bırak. Duruyor muyum? Durabiliyor muyum?
Evet.
Aa evet, aferin İpek sana, durabiliyorsun gerçekten, bravo.
Havuzda yüzmeyi öğrendin artık.
Artık öğrendin, harika bir yüzücüsün. Ada alkışla İpek'i istersen. Aferin sana.
Alkışlar İpek.
Sedoş, şimdi ben de havuzda yüzmeyi öğrenmek istiyorum. Suda durmak istiyorum İpek gibi. Aa tabii ki de. Hadi gel bakalım Barbie. Ada şimdi Barbie'ye söyler misin aynısını? Ama Sedoş, Ada yüzüyor. E, geldi geldi.
Hadi Barbie. Şimdi suda duracaksın ve nefesini tutacaksın. Ve çok sakin kalacaksın. Heyecanlanmana gerek yok.
Tamamdır. Ada suya beni sen yatır. E tamam.
Hiç kıpırdama Barbie. Ben seni İpek'in yanına götürüyorum.
Hadi bakalım. Evet, yavaş yavaş gidiyorsunuz. Ay sıkı tutun, sanki su yutuyorum gibi. Yok yok tamam. Şimdi yavaş yavaş Barbie'yi de bırak bakalım. Böyle mi? Evet. Şu an yüzüyor muyum gerçekten?
Evet.
Yüzüyorsun tabii ki de Barbie'cim. İstersen İpek'le sohbet bile edebilirsin. Yaşasın İpek, gördün mü? Ben de havuzda kalabiliyorum. Çok eğlenceliymiş. Ya Ada aferin, bravo sana. İpek ve Barbie'ye yüzmeyi öğrettin. <laughs> Kızlar ama şimdi tekrardan oturun. Ee, daha alışık değiller Ada, biraz dinlensinler, tamam mı?
Tamam.
Hadi getir hemen bana.
Aa, geliyorlar.
Uzaklaşıyoruz, yardım edin. Yardım edin, imdat. Kurtar bizi Ada. Kurtar, boğuluyorum. Kızlar paniklemeyin, boğulduğunuz yok. Ada yanınızda. Yalnız girmediniz ki havuza. Gelin bakalım. Ee, <laughs> Az kalsın Barbie beni boğacaktı. Ne yaptığını zannediyorsun Barbie? Benden neden tutunuyorsun? Ben yüzmeyi daha yeni öğreniyorum. Ee, Eyvah eyvah. Ee, kızlar tamam sorun yapmayın. Otur bakalım İpekçiğim, ağlama.
Ellerini uzat Barbie.
Ya ben de Barbie gibi adayla yüzmek istiyorum. <laughs> Tamam tamam dur şimdi.
Yüz bakalım Barbie.
Dur şimdi sıra Barbie'de, tamam mı? Barbie de yüzmeyi tam öğrensin. Yine havuza girersin. Önemli olan kurallara uyun ve yalnızken havuza girmeyin çocuklar. Yanınızda bir büyüğünüz olsun, tamam mı? Tamamdır Sedoş. Aferin, harikasınız. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.